Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Şimdi kartlarım bize tabii ki en doğru, en net bilgileri vermesini dileyelim arkadaşlar. Önce karıştırırken biraz flu dağınık durabilir kartlar. Bir karıştırayım arkadaşlar, düzelteceğim sonrasında. Oo, Allah Allah. Çok iyi. Evet arkadaşlar, evet sağa kaymışım. Şöyle bir alalım bakalım. Şimdi önümüzdeki günlerde sevgili boğa burçları bakın çok kuvvetli bir ruh eşi bağlantısı devreye giriyor gibi gözüküyor. Hali hazırda zaten bir ruh eşi bağlantınız varsa, ne bileyim aranız kötüyse, limoni ise, kavuşamadıysanız, bir araya gelemediyseniz, bir süredir görmüyorsanız, mesafeler varsa bir kere özlem, hasret, birlikte olma isteği çok fazlasıyla artacak gibi gözüküyor ve açıkçası duygular karşılıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani çok derin bir ruh eşi bağlantısını biriyle karşılıklı bir şekilde hissedecek gibi gözüküyorsunuz. Buna hemen bir kart seçelim. Ve bu ruh eşi bağlantı, hani tamam özleyeceksiniz ama bir şey olacak mı anlamında bir kart seçmeye ihtiyaç duydum arkadaşlar. Ve kılıç ası kartı çıktı. Yani sanki atıyorum yanlış anlamalar varsa bunlar ortadan kalkabilir. Küslükler varsa, kırgınlıklar varsa bunlar ortadan kalkabilir. Ee, zorlu bir süreç, mücadeleci bir süreç varsa eğer zorlukların üstesinden gelindiği zafer dolu bir başlangıç yapılabilir.
Ruh eşi bağlantısı ile ilgili bakın sanki tacı kafanıza geçiriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç. Tamamen yalnızsanız, ruh eşi bağlantıları illa tabii ki aşk demek değildir ama ya da kimseye karşı bir ruh eşi bağlantısı hissetmiyorsanız çok kuvvetli bir bağı önümüzdeki günlerde hissetmeniz sizi taçlandıracak, duygusal hayatınıza çok iyi gelecek, çok güzel bir başlangıcın olduğu, belki ruh eşinizle kiminiz karşılaşmak, kiminiz için halihazırda zaten böyle biri varsa çok güzel bir enerjiye doğru ilerlemek, yepyeni bir başlangıç sanki sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakacak olursak da çok önemli bir değişim dönüşüm süreci, özellikle gelecek vizyonlarınızla ilgili önemli bir değişim dönüşüm süreci sizi bekliyor gibi gözüküyor. Sanki bir şeyi bitiriyorsunuz ve yeni bir şeye başlıyorsunuz gibi arkadaşlar. Bir bakalım. Kupa üçlüsü, hem de öyle bir başlangıç ki, hem de öyle bir üçe on üç arkadaşlar. Çok önemli bir kutlamayı beraberinde getirecek gibi gözüküyor. Yani alacağınız kararlar, belki de halihazırda almış olduğunuz kararlar da olabilir bu arada bu. Yani bir süreden beri kafanızda tasarladığınız, plan programını yaptığınız ve yakın geçmişte belki de kararını verdiğiniz bir konuyla ilgili henüz daha bu kararı veremediyseniz sonucunda çok güzel bir kutlama sizi bekleyebilir. Her halükarda verilen bir karar, dediğim gibi gelecek vizyonları ile ilgili, planları ile ilgili ve bu karar doğrultusunda meydana gelecek kutlamaya da vesile olacak çok güzel değişim, dönüşüm, yeni bir durumun başlaması gibi bir süreç sanki sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Üçüncü kartımızda bakın, yani duygusal anlamda özellikle çok önemli bir iyileşmeye doğru gideceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kendinizi duygusal olarak, e, bu arada sezgileriniz, e, empati yeteneğiniz de çok fazlasıyla artabilir. Hemen onun altını çizeyim. Ama özellikle sanki duygusal anlamda bir tatmin süreci, iyileşme, belki kendi hatalarınızla ilgili bir affetme, kendinizi affetme, e, kendinize şefkat verme, kendinizi iyileştirme, bu tarz bir enerji gibi gözüküyor. Çok güzel bakın, yepyeni bir başlangıç. Küslükler ya, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kalbinizi incitmiş. Bir sonraki kartta bir kalp kırıklığı göreceksiniz ama oraya geleceğiz ayrıyetten. O neyle ilgili olabilir? Ama özellikle bir kalp kırıklığı ile ilgili sanki böyle bir incinmişlik, kırılmışlık, hassasiyetle ilgili çok büyük bir iyileşme, bir güneş enerjisine ulaşabileceğiniz gibi arkadaşlar. Kiminiz için özellikle de bakın e, sanki dişil enerjinizin, alıcı enerjilerinizin artması, Ve bunun bir şekilde yolunuzu aydınlatması gibi bir dönemde olabilir gibi gözüküyor. Dişil enerjiler biliyorsunuz alıcı enerjilerdir. E, su, su, ener, su zaten su grubu e, zaten sezgilerdir. Yani evrenden size gönderilen aslında enerjileri algılayabildiğiniz boyuttur. Dolayısıyla bir de bir güneş ve yeni bir başlangıç var. Dolayısıyla özellikle kimilerinizde de bu süreç aynı zamanda dediğim gibi sanki sezgilerinizin açılması, e, uyarıcı belki de rüyalar, empati kurabilme, e, burada bir iyileşme, bir çıkar yolu bir konuyla ilgili arıyorsanız yepyeni bakın, yaratıcı, ilham dolu bir başlangıcı ulaşabilmek, bir güneş enerjisi, bu tarz bir gücünüzün artması gibi yine bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz sevgili boğa burçları. Şimdi buradaki sondan bir önceki kartımız arkadaşlar bir kalp, kalp kırıklığıyla kupa dörtlüsü kartı var. Şu kalp kırıklığına bir kart seçelim. Kupa yedilisi. Şimdi burada sanki önümüzdeki günlerde hayal kırıklığına uğramaktan bir konuyla ilgili korktuğunuzdan dolayı biraz çekimser bir yaklaşımınız olabilir. Biraz kafanız karışabilir. Biraz motivasyonunuz bu konu her neyle ilgiliyse belki de geçmişteki bir tecrübeden kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Ya ben bunu yaşadım daha önce, ben bu yollardan geçtim. Ee, şimdi bilmiyorum ki bu şeyi deneyimlemek istiyorum ama bilemedim şimdi. Geçmiş tecrübelerim bana böyle diyor dediğiniz biraz kafanızın karışacağı bir konu olabilir. Bir kalp kırıklığını temel alarak ya da e, ya da bu işten bir şey çıkmaz. Yarın öbür gün benim kalbimi kırar ya da beni hayal kırıklığına uğratır. Yapsam mı yapmasam mı acaba diye de bir konuyla ilgili biraz kafanız karışabilir gibi gözüküyor. Ya geçmiş deneyimlerden kaynaklanan bir şekilde ya da geçmişte hiçbir şekilde böyle bir deneyim yaşamamış olsanız bile arkadaşlar, e, mantığınız size o işin sizin için zararlı olacağını söyleyebilir. Dolayısıyla burada istekleriniz ve mantığınız arasında kalabilirsiniz. Biraz kafanız karışabilir gibi gözüküyor. Yapsam mı yapmasam mı, deneyimlesem mi deneyimlemesem mi konusunda alttan bir ses geliyor olabilir arkadaşlar. Biraz rahatsız ediyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın, onu baskılamaya çalışıyorum. Şimdi buradaki son kartımızda Büyük Arkana İmparator'la Kılıç Uşağı kartı var ki bunlara da önce bir kart seçelim. Kupa dokuzlusu. Bakın kiminiz için eğitim, öğretim hayatınızla ilgili olabilir ama olmak zorunda değil arkadaşlar. Ee, sanki bir e, otorite konumundaki kişi ya da figürlerle ilgili de olabilir. Kiminiz için sanki bu konuyla ilgili ne yapacağınız konusunda aklınızı son derece iyi çalıştırmanız, sanki tırnak içerisinde bu otoriteyi elde etmenizi sağlayacak ya da bu otoriteyi istediğinize getirmenizi sağlayacak ya da bu otoriteyle güç mücadelesini kazanmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Dersinizi iyi çalışmanız, aklınızı çalıştırmanız, araştırmalarınızı iyi yapmanız bu konuya dair bakın mutlu bir enerjiye doğru, bir dileğinizin ve duygusal bir anlamda güzel bir enerjiye doğru, tatmin enerjisine doğru ilerlemenizi sağlayacak gibi gözüküyor. Gözünüzü açmanız, dersinizi iyi çalışmanız şu otorite enerjisiyle ilgili sevgili boğa burçları. Bir de kehanet destesinden seçelim kartlar.
Boğa burcu. Destek bilgilere bakalım arkadaşlar. Ek bilgilere. Hmm. Şimdi burada sanki arkadaşlar bir, nasıl söyleyeyim, bir çevre, çevre diye bunu anlatabiliriz. Etrafınız, etrafınızdaki insanlarla, çevrenizdeki insanlarla etkileşiminizin artacağı bir süreç olacak gibi. Yani ne demek istiyorum? Onlarla bağlantınızın artması, ne bileyim onların bir işinizde örnek veriyorum size ön ayak olması, ne bileyim referans vermesi, yol göstermesi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sanki böyle bir bir şekilde yani çevrenizle özellikle uyum içerisinde olacağınız, alma verme belki de dengesinin olduğu, ne bileyim bir sorunuz varsa belki de çözüm bulmak yolunda katkı sağlayacakları, çevrenizin, hani bir çevremiz yok deriz yani böyle bazen giremedik bir işe. Hani sanki öyle bir çevreyle bir etkileşim, bunların sizi sanki pozitif anlamda etkilemesi gibi bir süreç olabilir ama ben buna bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Ha, sanki burada çevrenizden uzaklaştıracaksınız kendinizi. Tamam. Biraz topluluktan, enerjinin direkt kendisi evet şey diyordu ama tam olarak anlamak istedim arkadaşlar ama evet biraz sanki kendinizi geri çekeceğiniz bir enerji olacak gibi. Biraz böyle bir meditasyon, biraz kendinizi uzaklaştırma, ne bileyim arkadaş çevrenizden biraz kendinizi geri çekme, yok ya ben bu hafta sonu çıkmıyorum deme e, gibi bir yola gidebilirsiniz. Evet. Bu kişiler sanki sizinle işbirliği içerisinde sanki olmak isteyecek ama sanki siz biraz kendinizi geri çekmek, kendinizle baş başa kalmak isteyecek gibisiniz arkadaşlar. İkinci karta bakın, aileyle ilişkiler artabilir. Dört sayısı dörtlü vadeler önemli bu arada. Çocuklarla ilgili konular gündeme gelebilir, bağlılıkla ilgili konular gündeme gelebilir. İlişkiniz varsa atıyorum üst aşamaya çıkaralım mı, çıkarmayalım mı? Bu konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Kardeşlerle etkileşimler artabilir. Ee, böyle bir sadakatin, sevginin, karşılıklı ve gerçek ve samimi hislerin, sevginin hissedildiği, onların ne bileyim işte desteğini vesaire hissettiğiniz, sizin de aynı şekilde yaklaştığınız, e, kabilenizle birlikte olmak isteyeceğiniz sanki bir süreç gibi arkadaşlar. Sanki işten, sosyal çevreden kendinizi uzaklaştırıp ailenizle belki de vakit ayırmak isteyeceğiniz, geçirmek isteyeceğiniz bir dönem olabilir gibi gözüküyor. Üçüncü karta bakalım.
Bunları tek kart olarak alıyoruz. Bakın bir konu sonuca varıyor arkadaşlar. Bir konuyla ilgili çözüme kavuşabilirsiniz. Final gerçekleşebilir. Bir tamamlanmaya doğru gidebilirsiniz. Son kararlar, son hükümler verilebilir gibi gözüküyor. Belki de ucu açık kalmış, yarım kalmış konulara artık bir nokta koyulabilir. Pozitif anlamda kararlar verilebilir, hükümler verilebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani gelmiş, gelmiş, gelmiş o daire tamamlanmamışsa, şurası ucu açık kaldıysa onun tamamlandığına, sonuçları aldığınıza şahit olabilirsiniz. Buradan son bir kart daha seçelim. Bir de tavsiye kartı seçeceğim. Evet, sanki burada arkadaşlar kendinize yetebilmekle ilgili bir enerji sanki ve dokuz, bakın sanki biraz da tılsım dokuzlusuna da benziyor. Kendinize güvenmek, kendinize yetebilmek, hatta belki de bu kiminiz için kendi işinizi kurmak yolunda adım atmak dahi olabilir arkadaşlar. Ee, sanki böyle bir kendinizi yayacağınız, kendi içinizde bir e, dinamik oluşturacağınız, bir otorite oluşturacağınız, kontrolü kendi elinize almak isteyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Kendim ne istiyorum, hedeflerim, kalbim ne istiyor, onlara belki de de- değineceğiniz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Belki de atıyorum burada bir yerde çalıştığınız işten çıkıp kendi işinizi kurmak isteyen arkadaşlarımız dahi olabilir. Sanki böyle bir bireyselliğe doğru, kendinize yetmek, kendinizle ilgilenmek gibi bir bireyselliğe doğru aynı zamanda kayacak gibisiniz. Özellikle e, hayattaki yatırımlarımız, ilerlemelerimiz, kendimize sağladığımız, kattığımız enerjilerle ilgili. Bir de dediğim gibi yüksek benliğinizden bir kart seçelim arkadaşlar. Boğa burcu. Allah Allah. Birden fazla kart çıktığı için almıyorum arkadaşlar. Bir kere daha, tamam. Hmm. Şimdi bakın bir konuyla ilgili elinizi taşın altına koymaktan zaman zaman korkuyor olabilirsiniz. Zaman zaman aslında çok büyük liderlik yetenekleriniz vardır. E, ama kendinizi geri planda tutuyor olabilirsiniz. Yeteri kadar kendinizi göstermiyor olabilirsiniz. Ama başkası yapsın. Ben yapamam, beceremem. Ay şimdi yaptığım iş beğenilmez. Ya da ben niye şimdi sorumluluğu alıyorum diye dediğiniz bir süreç olabilir. Boğa burçları birazcık biliyorsunuz arkadaşlar, rahatına düşkün enerjilerdir. Ee, sanki bakın diyor ki lider olmak için her özelliğe sahipsin diyor, tamam mı? Ve yarın öbür gün bunu senden talep eden bir takım enerjiler karşına çıkabilir diyor işin özeti. Sakın bunu yapmakla ilgili elini taşın altına koymaktan ve yeteneklerini ön plana çıkarmaktan korkma. Çünkü sende bir lider ruhlu var. Bunu yapabilirsin, bunu başarabilirsin diyor sevgili boğa burçları. Bu belki de hayatınızın kontrolünü almakla ilgili, kendi işinizi yapmakla ilgili enerjiyi de aslında yine bize anlatıyor olabilir arkadaşlar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.